Eğer insanlar seni hafife alıyorsa bunun tek bir nedeni var. Sen izin veriyorsun. Bu videoda sana hayatının her alanında, işte, ilişkilerde, sokakta kimsenin cesaret edip seni küçümseyemeyeceği 7 davranışı göstereceğim. Bu davranışları uyguladığında insanlar seni farklı görmeye başlar, ciddiye alır, mesafe koyar, saygı duyar. Hazırsan başlayalım çünkü bu bilgiler kulağa hoş gelmeyecek. İlk kural, gereksiz açıklama yapmayı bırakmak. İnsanların seni hafife almasının en temel nedeni kendini sürekli açıklama çaban. Bir şey söylediğinde arkasından hemen ekliyorsun. Aslında yanlış anlama ama bu cümleler senin gücünü resmen yok eder. Oysa güçlü insanlar az konuşur, net konuşur, doğrudan söyleyip susar. İşte kural bu. Bir karar verdin mi açıklama yok, yorum yok, savunma yok. Bu böyle. Bitti. Kararını verdiysen o kararın arkasında durmak için kimseye hesap vermek zorunda değilsin. İnsanlar senin tereddütünü hissettiği anda seni manipüle etmeye başlar. Net olduğunda ise o kapıyı tamamen kapatırsın. Örneğin bir daveti reddederken katılamayacağım çünkü çok yorgunum ve yarın erken kalkmam lazım demek yerine sadece teşekkür ederim ama katılamayacağım de ve sus. Bu kadar. Güç kelimelerin azlığında saklıdır. İkinci kural, göz temasını kısa tutup kaçırmamak. Göz teması dominansın yani baskınlığın en temel göstergesidir. Ama insanların yaptığı çok büyük bir hata var. Ya birinin gözünün içine uzun uzun, dik dik bakıyorlar ve bu agresif görünüyor. Ya da gözlerini sürekli kaçırıyorlar ve bu da onları güçsüz, özgüvensiz gösteriyor. Doğru olan şudur. Konuşurken karşındakinin gözlerine bak, dinlerken bak ama düşünürken veya cümlen bittiğinde kısa bir saniye başka bir yere, mesela yana doğru kaydır ve hemen geri dön. Bu döngü seni hem özgüvenli hem de soğukkanlı ve kontrollü gösterir. Bir saldırganlık değil, bir rahatlık sergilersin. Unutma, göz teması beden dilinin ben buradayım ve kendimden eminim deme şeklidir. Gözlerini kaçırdığın her an aslında sana teslim oluyorum mesajı verirsin. O yüzden bundan sonra insanlarla konuşurken göz temasını bir güç oyunu gibi düşün ve kontrolü elinde tut. Üçüncü kural, sessiz kalabilme yeteneği. Zayıf insanlar, ortamdaki en küçük bir sessizliği bile doldurmak için panikle konuşmaya başlar. Güçlü insanlar ise sessizliğe hakimdir, onu bir silah gibi kullanır. Düşün, birisi sana laf mı soktu ya da seni zor bir durumda mı bıraktı? Hemen cevap verme, hemen savunmaya geçme. Sadece sessiz kal.
Gözlerinin içine bak ve bekle. O sessizlik anında gerginleşen sen değil, karşındaki kişi olacaktır. Çünkü o bir tepki bekliyordu, bir panik bekliyordu. Sen ona sessizliğin gücünü verdiğinde tüm kontrolü eline almış olursun. Sessizlik, psikolojik üstünlüğün en sert, en keskin göstergelerinden biridir. Bir tartışmada, bir pazarlıkta ya da sadece biri seni küçümsediğinde bir an durup sessiz kalmayı dene. Karşındakinin kendi sözlerinin ağırlığı altında nasıl ezildiğini göreceksin. Güçlü insanlar konuşarak değil, ne zaman susacağını bilerek kazanır. Dördüncü kural, sınır çizme ve hayır deme kasını geliştirmek. Seni hafife almalarının belki de en büyük nedeni şu, sürekli evet diyorsun. Birisi bir şey mi rica ediyor? Evet. Sana fazladan iş mi veriyorlar? Evet. Senin değerli zamanını mı çalıyorlar? Evet. Bu evetler senin sınırlarının olmadığını gösterir. Sınırları olmayan bir insana da kimse saygı duymaz. Güçlü bir duruş şöyle der: şu an uygun değilim. Hayır, bunu yapamam. Benim sınırım bu. İlk başlarda hayır demek zor gelebilir. Tıpkı spora yeni başlayan birinin kaslarının ağrıması gibi. Ama bu bir kastır ve kullandıkça güçlenir. Hayır dediğinde insanlar sana kızacak diye korkma. Tam aksine sınırları olan insanlara daha fazla saygı duyulur. Çünkü senin bir duruşun olduğunu, kendi değerini bildiğini anlarlar. Sınır çizemeyen bir insanın saygı görmesi imkansızdır. O yüzden bugün o hayır kasını çalıştırmaya başla. Beşinci kural, enerjini düşüren insanlara mesafe koymak. Hayatta bazı insanlar vardır, onları tanırsın. Seni sürekli küçümserler, seninle alay ederler, enerjini bir vampir gibi emerler ve sana asla hak ettiğin değeri vermezler. Bu insanlarla arana net bir mesafe koymak, yüksek özgüvenin en belirgin göstergesidir. Çünkü bu şunu demektir: ben kendime değer veriyorum ve enerjimi korumak benim sorumluluğum. Güçlü insanlar bu ayarı çok iyi bilir. Herkesle iyi geçinmek, herkesi memnun etmek zorunda değilsin. Senin mental sağlığın, senin huzurun her şeyden daha önemli. Eğer çevrende seni sürekli aşağı çeken, kendini kötü hissettiren biri varsa, o kişiyi hayatından çıkarmak ya da en azından arana ciddi bir mesafe koymak zorundasın. Bu bir bencillik değil, bu kendine saygıdır. Unutma, sen kendini değerli görmezsen kimse seni değerli görmez. Kendi değerini, enerjini düşüren insanlardan uzak durarak kanıtlarsın. Altıncı kural, yavaş konuşmak ve net kelimeler kullanmak. İletişim tarzın hakkında çok şey söyler. Hızlı konuşmak genellikle kaygıyı ve gerginliği işaret eder. Kelimeleri yuvarlayarak, mırıldanarak konuşmak düşük özgüveni gösterir. Cümleyi gereksiz yere uzatmak, dolandırmak ise kararsızlık ve güvensizlik mesajı verir. Güçlü iletişimse tam tersidir.
Yavaş konuş. Kelimelerin arasında bilinçli olarak durakla ve net, anlaşılır kelimeler kullan. Düşün, önemli liderler, karizmatik insanlar nasıl konuşur? Asla acele etmezler. Her kelimenin bir ağırlığı vardır. Sen de konuşurken hızını bilinçli olarak yavaşlat. Cümlelerin arasında nefes al. Bu basit teknik bile insanların seni daha dikkatli dinlemesini ve seninle daha dikkatli konuşmasını sağlar. Çünkü yavaş ve net konuştuğunda söylediğin şeyin önemli olduğu mesajını verirsin. Aceleci ve panik halinde değil, kontrollü ve kendinden emin olduğunu gösterirsin. Ve yedinci son kural, gerektiğinde soğuk olabilmek. Sıcakkanlı ve güler yüzlü olmak harika bir özelliktir. Ama bunu herkese, her durumda yaparsan ne olur? Kaçınılmaz olarak hafife alınırsın. Basit ve kolay lokma olarak görülürsün. Takım elbisenin içinde pamuk gibi durursun. Güçlü insanların ise gizli bir modu vardır. Saygısızlık gördüğüm anda soğurum. Bu bağırmak, çağırmak ya da drama yaratmak demek değildir. Bu enerjini anında geri çekmektir. Gülümsemeni durdurmak, daha mesafeli bir beden dili takınmak ve kısa, net cevaplar vermektir. Soğuk olmak bir ceza değildir, bir sınırdır. Karşındaki insana bu çizgiyi geçtin ve ben buna izin vermiyorum demenin en etkili yoludur. Bu sınırı hisseden kişi seni bir daha kolay kolay hafife alamaz. Çünkü bilir ki senin bir standardın var ve o standardın altına düşülmesine izin vermiyorsun. Sıcaklığın bir ödül, soğukluğun ise bir sınır olduğunu gösterdiğinde saygı kaçınılmaz olur. Bu 7 davranışı hayatına eklediğinde insanlar seni eskisi gibi göremeyecek. Çünkü sen de artık eski sen değilsin. Daha güçlü, daha net, sınırları olan ve kendine saygı duyan birisin. Bu tarz videoların devamı gelsin diyorsan abone olmayı unutma. Kendini hafife aldırma, kontrol sende.